Ama çocukların arasında sigara biraz yaygın. Yani ondan uğraşıyorum. Çünkü sigara içen sigara içme demek çok ağır geliyor onlar. Yani çok sarsıcı bir kelime. Çünkü herkesten duydukları için onları kızdırıyor bu kelime. Ama çok seviyorsa sevdiğini hatırlayan sigarayı bırakabiliyorlar. Yoksa çok şiddetli bağlı oluyorlar. Ya nasıl yaptılar ben bunu anlamadım ki. Yani ta işte Abdülhamit devrinde başlamış bu sigara işi. Hiç yaklaşılmaması gerekiyordu. Genç kızları falan yani hep öksürüyorlar falan, nefes darlığı var. Mesela yine öyle çok güzel bir kız var sarışın. Bizim çocuktan birisinin arkadaşı. Harikulade güzel kız. Baktım merdiven çıktı falan, böyle nefes nefese bir türlü şey yapamıyor. Yani güç nefes alıyor sigaradan. Ya gencecik kız kaç merdiven indin ki burada ne var yani bu kadar solu sola kadar. Gerçi o beni gördüğü için heyecanlandı. O asıl nedeni o da ama yine de bir nefes darlığı hissediliyor yani. Hiç gerek yok. Yani sigara hiçbir insana tavsiye etmem. İçki de öyle süper tehlikeli bir şey. Yani hemen tansiyonu fırlatır. Sigara da öyle. Hem tansiyonu fırlatır hem bitkinlik, kansızlık yapar. Yani uyku hissi verir, bitaplık verir. Hiç gerek yok.